Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi diğer base'den itemleri buraya gördüğünüz gibi getiriyorum. Bakalım başka neler kalmış base'de. Toparlayalım yavaş yavaş her şeyi. Zaten saat şu an kaç oyun saatiyle? altı yirmi iki. Yani aslına bakarsanız çok da bir şey kalmadı. Bu satılacak ekipmanların olduğu yer. Burada da paralar, aküler. Şurada da elektrik şey. Benim bir elektrik kasası falan yapmam lazım ekstradan. Yapacağız onları da. Şimdi bunu açıyoruz. Bundan item of baş çıktı. Suda mı acaba? Ona bir bakalım da. Suda galiba. Ölmedin sen. Suda mı lan o? Harita. Suda. Nasıl alacağız sudakini, alamayacağız. Yüzerek gitsek uzun sürer herhalde. Bir deneyelim ama. Yüzerek oraya gidilmez. Onunla uğraşamam. Arabam nerede? Arabam. Araba niye taklatıyor abi? Şimdi gidelim. Kapımızı da atalım oraya. Bence güzel olacak ya Fortnite'ı burada geçirmek. Sıkıştım mı ben buraya? Niye çıkamıyoruz oraya? Şimdi merdiveni almışım. Bunu bir kopyala. Şuraya koy. Kapıyı da şuraya al. Aynen, koy kapıyı buraya. Şurada kapıyı koy. Bu tarafta kapıya ihtiyacım yok. Geliştir. Tamam. Şimdi bunu geliştir. Bunu da çelik kapı istiyor da tamam. Bunu da geliştir. Tamam. Burada bu konserve armut hüplet. Bunun benzini var. Açacağız zamanı gelince. Bunu kapat. Şunu atabiliriz. Yani tek yapacağım şey şu an arkadaşlar Fortnite'e kadar beklemek. Fortnite'ı da dediğim gibi burada geçireceğim. İnşallah her şey güzel olur. Hadi bakalım. Mermilerimi falan üstüme alayım artık. Artık zamanı geldi yani risk almanın. Şöyle şu, bunu da onar. Bütün silahları bir onar. Aynen. Şunu bir kenara çıkartabilirsin. Sağlık ekipmanım yok. Onları bir ayarlayayım ben şöyle güzel güzel. Yani genel olarak arkadaşlar güzel bir iş başardık. Ama artık bu da bittiğine göre bence yeni şeyler yapmamız lazım ya. Ben bir sağlık ekipmanı aldım.
Üstüme şunu almama gerek yok. Kapıyı bırak. Elektrik aletini bırak. Bakayım. Buradan hap var. Tamam, güzel. Bu var. yedi altmış ikilerden az var. beş elli altı karışık demiş. Mesela bundan sadece yeşil mermi alalım. Artı bir de şöyle altı yüz tane falan yeşil alalım. Şunu şimdi yeşille bir değiştir. Sarıyı bırak. Birazcık da mavi alalım. Pompalı da var zaten. Ben biraz da yedi altmış iki alalım. Şimdi bunun mermisi var mı? Şunun mermisi var mı? Var. Bunda bu kadar. beş yüz. Pompalı da var. Umarım güzel olur her şey. Biraz duygusallaştım. Bakacağız artık. Yani verebileceğim bir stat da kalmadı arkadaşlar. Hani gördüğünüz gibi. Yapabileceğimiz bir şey de kalmadı yani. Her şey neredeyse şey. yedide yedi olmuş. Kullanmadığım silahlar sadece düşük, altı bölü yedi, beş bölü yedi. Bir, iki tane falan üç bölü yedi var. O da tabanca. Tabanca zaten kullanmıyoruz. Evet, HORDENIGHT'a çok az kaldı. Ben üstüme birazcık da mermi almaya karar verdim. Girdim kafesime. yirmi bir otuz dört. Başlayacak. Çok az kaldı. Acaba hata mı yaptım bilmiyorum. Ben çok heyecanlıyım şu an. Sanki şu an şey gibi hissediyorum böyle kendimi, oyuna yeniden başlamışım gibi falan hissediyorum. Sanki hiçbir şey bilmiyormuş da öyle başlamışım gibi. Çok uzun zaman oldu be şu kafeste şey yapmayalı. Peki bir anda HORDENIGHT'ın ortasında atlamadım bu zombilerin içine. Şeyde yapmıştım galiba. İlk sezonda. Çok heyecanlı ya. yirmi bir kırk dokuz. Şu an var ya, buradan çıkıp şeye gidemem. Ölüm çukuruna gidemem. Artık her şey için çok geç. Çok heyecanlı. Hadi bakalım. yirmi bir elli üç, yirmi bir elli dört. Of. Ölecek miyiz lan? Ya şurada iki tane C dörtlü patlasa ölürüm bu arada. Polis falan tükürse. Başlıyor vallahi başlıyor, kırmızılaştı şu an. Hadi bakalım. Geliyorlar arkadaşlar. Şu an geliyorlar. Vurarak başım asker nasıl koşarak geliyorlar. Ha şunu açmam lazım.
Böyle bir ölüm baba. Çığlıklar mığlıklar neler oluyor lan? Ha, orada elektrik varmış. Öldün mü sen? Bak şunun üstüne çıkmaya çalışıyorlar. Lütfen Spider. Nerede? Ha, C dörtlü. Gelme. Hem mutasyon hem C dörtlü bu arada. Öldün değil mi? Vallahi öldü. Yine mi C dörtlü o? Tehlike kıyafetli. Lütfen ölün. Şey kullanalım biraz da ya. M dördü. Göremiyorum ki. Dedim mi bilerek ölmeyeceğim arkadaşlar. Şunları seri seri bir ölüm bakayım. Yok bu, bu yaptığımız kafes bile güçlü yani. Öldü mü sen? Öldü. Değiştir çabuk. Şunu patlayıcısına vurabilsem keşke. Kalk. C dörtlü geliyor. Uzakta patlatmayı çok istiyorum seni ya. Heh, aktif oldu, patlayacak şimdi bak. Oy be. Onu uzakta bilerek patlattım. Şöyle şöyle bir tara rastgele. Dur ablam. C dörtlünün koşması çok efsane. Bu arada şunu da gösterelim. yedi bin yüz otuz altı tane zombi öldürmüşüz. Çok fazla zombi öldürmüşüz. yirmi üç sıfır sekiz. Kuş niye gelmiyor hiç? Bir şey daha var. Seni de aktif edeyim şöyle.
Şunu kırmışlar bir tane direkt. Öyle o. Ben bilerek şöyle aşağı yukarı tarıyorum ki hepsine vursun diye. Öl bakayım. Kim o çığıran? Sen şurada uzakta bir ölsene. Yakında patlama sakın. C dört diyor bak, ölmüyor lan. C dörtlü mü? Yine C dörtlü var. Demek ki dışarıda olduğumuz zaman daha çok C dörtlü geliyor. Ya da ölüm çukurunda geliyordu. Hızlıca ölüyordu, ben görmüyordum. Şey akşam ölmüyorlar. yüz sekseninci seviye oğlum lan. C dörtlü mü o? Hıza bak zombideki. Oha. Arkadaşım öl artık. Evet, çok rahat ölmüyor ya. Kırıldı. Kolayını bulmuşlar bak. Yukarı zıplayıp oradan yanıma gelmeye çalışıyorlar. Mermi mi bitti? Değiştir. Ölmedin mi sen? Öl artık. Şu tarafta o. Bunların yanına atlanmaz beyler. Vallahi atlanmaz, çok hızlılar. Nerede? Köpekler geldi. Öldü. Ben de şöyle bir öldüreyim.
Sen niye çok çabuk kırılıyor ya? Bir de oha, polisler şey atmaya başladı. Ee, ölüm çukuruna göre daha çok mermi harcıyoruz burada. Nerede polisler? Bak bak kuşa bak. Aptal kuş. Oy. Yakaladı mı? Hadi polis yaklaş. Değiştir. Ah. Zombi öldürmekten günah geldi ya. Polisler bu eğimi nereden alıyor bana? Ben niye göremiyorum polisleri? Öl artık. Öğenin tamire ihtiyacı var. Onar. Çabuk onar. Bunun mermisini bitirip bir hemen yedi altmış ikiye geçmek istiyorum. Çok aşırı mermi harcıyoruz ya. Sen böyle bakayım. Tamam, güzel. Ne haber? Mutasyonlu mu o? Korktum lan. Çantaları uzakta öldürmek istemiyorum sizi ya. Çantanız sonra şey kalıyor.
Bir toplanın baba şuraya. Toplu öldüreyim hadi. Yaklaşın bakayım bir gelin ya. Sen bir dur. Köpeği boş ver. Sen bir öl. Sen de bir öl. Sen yeteri kadar yakındasın. Enteresan bir zombi sesi. Öl. Sen de bir öl. Sen de bir öl. Ölüm çukurunda çantalar da böyle karışık değildi. Burada çok karışık düşüyor. Peki yok mu bir anda şu an aşağıya atlamam? Öldünüz mü lan? Aha mermi bitti mi? Bu kadar mermi. Öldü. Onu nereden attı baba? Bunun canı gitmiş mi? Kuşlar varken atlamak da çok mantıklı değil ya. Tek, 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 tek. Yok mu başka C dörtlü? Kaç oldu? yedi bin iki yüz yetmiş sekiz. Oha. Bitti. Bütün mermimiz. Orada birileri bıçağa takılıyor ama göremiyorum. <clears throat> Ben bir yaklaşsana be. Mutasyonlu polis. Motorcu dayı. Yani şöyle bir canını alalım biz. Neredesin? Sen çok hızlısın bir kere. Mis sakinleş. Sen al şu mermiyi evine erken git. Gel baba.
Evet, güzel. Seni de şöyle bir öldürelim. Islandın nereye? Enteresan. Kaç öldürdük? iki bin, yedi bin iki yüz doksan sekiz oha. Çok. Öyle baba. Bak yine seviye atladım. Şu kutu açmaya bassak mı bir anda ya? Ha, zombi öldürürken stat verme keyfi. Hangisiydi o? Kilit açma. Bas. Onu da fullledik. Çok iyi. Son bir saat. Yani oyunun süresiyle beş on dakika herhalde, bilmiyorum, göreceğiz. Gel abi buraya. sıfır üç sıfır dört. Sağlam mermi harcadık burada. Gerçekten normalden çok daha fazla mermi harcadık. Böyle bir öl bakayım. sıfır üç on beş. Nerede o? Lavuk. Kim o tükürükçü? Göremiyorum ki. Her şey o kadar kırmızı ki oyunda. Oy ne güzel vurdu öyle. Çok vurdu lan. on iki vurdu. Patladı orada. Bak bak makineyi patladı yanında makinenin. O zaman arkadaşlar bunun zamanı geldi. Hadi bakalım. bir, iki, üç.
Fortnite vakti aşağı atlama gel. Öl. Gelin lan. Gel baba. Selamünaleyküm. Oha çok fazlalar. Bak bak C dört nasıl patlamış burada. Birbirlerine saldırmaya gittiler. O ne öyle? Yapma polis. Nasıl doğuşladım ama. Oy be. Gel. Gel gel yukarı toprağa gel. Şöyle tam kafadan kafadan fotoğraf çık. Lan senin kafan patlamıştı. Ne oldu baba? Ben aşağı inemem mi sandın? Kalkma. Çantanında ne varmış bakalım. Kutumu büyük hissediyorum. Alırım. dört yüz dokuz dolar ne işi var sende? Hala bir yerlerde zombi var bu arada. Bu ne? Okumadığımız kitap. Özel donanım modu şeması. Oku. Ne var? Nerede bu zombi? Oğlum yerin altından mı geliyorsunuz gerçekten? Ciddi değilsiniz değil mi siz? Oğlum buradan nereden geliyorsun? Oha yol yapmışlar. Lan zombilere bak yol yapmışlar. Bakacağım şimdi orada bir saniye. Bu ne baba? Bak hala orada zombi var. Adamlar yerin altından yol yapmış lan. Oha. Öl artık. Burada başka zombi mi var? Sıkıştım. İmdat.
Ölmedin mi sen? Enteresan. Vallahi enteresan. Bunda ne var? Ne çıktı lan? iki level delgi at gitsin şunu, ne olacak mı? Bunu al. Bir şey yine yeri de yeri oldu. Şu kırmızı çantalara bir bakalım hızlı hızlı. üç level testere. Aldım Başakşehir. Şunu bir iç. Oha, dürbün geldi. Durun arkadaşlar, hemen kaçmıyorum. Bayağı bir item çıkmış. Şu itemleri bir alalım. <clears throat> Bir bakalım. Hatta şu kamyonete yükleyeyim itemleri. Sanırım radyasyonlu bölgeye gidebileceğiz. Öyle bir his var içimde. Kamyoneti çekelim şuraya. Şunu bir aç. Şöyle bir inventory doldur. Aşağıya çek. Bunları bir al bakayım, kalanları, her şeyi. Bir bakalım loot'umuza ya. Var mı başka? Bu ne? Soğutma zinciri modu şeması. Yine bir sürü şema mema bir şeyler çıktı. Şöyle bunları koy buraya. Bakacağım, kitapları gördüm mü arkadaşlar, kitapları. Abi kitaplar var falan diyecekseniz biliyorum, gördüm. Burada başka çanta manta bir şeyler var mı bu taraflarda? Bu ne? Boş. Ha, bu oyunu kendi rastgele çıkarttığı şeyler, lootlar. <clears throat> Bunu yok et. Önemli değil. Başka loot yok sanırım değil mi? Aynen, başka loot kalmadı. Şimdi bakalım. Ne çıkmış? Askeri bot boş ver. Askeri çizme burada. Bu ne? Dürbün iki x. Tamam. Yeni bir harita verdi. Bu kim? Taylor, Stephen, Cloud. Bu haritaları açacağız. Ee, askeri miğfer. Benim miğferim kaç level? altı level. Şey nerede? Tehlike şeyi burada. Bunu bir üstüne al bakayım sen. Şunu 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 bir bırak. Şunları bir bırak. Bunlara şu an gerek yok.
Bizim için önemli olan lanet olası tehlike kıyafetiydi. Ama şu tehlike kıyafetinin bakalım bütün seti tamam mı? Bir görelim. Değil mi? Bölümü bitirmeden. Work truck'ı da şöyle bir çekelim bu. Sen kal burada. Paran yansın, hiç önemli değil. Sen mermilerini de değiştir bir yandan. Gel. Aa, kafalık varmış, göğüslük yokmuş. Hmm, ağlayacağım şimdi. Ben de şey çıktı diye çok sevindim be. Of. Aa, askeri pantolonum yok mu benim? Gotik pantolonum varmış. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar bir sonraki bölümde. Kendinize iyi bakın. Bay bay.